Biz de komşu ülke İran'dan gelen misafirlerimizi burada görmemizden onur duyuyoruz. Ee, kış sezonu sonuna kadar sekiz uçuş gerçekleştirecekler ve inşallah devamında da e, havalimanımızda her hafta birkaç uçuşlarını göreceğiz. Burada olmaktan, onlara servis vermekten e, onur duyduk. Çok teşekkürler. Kendilerine hoş geldin diyoruz. E, inşallah yolcu sayısını da arttırarak devam edeceğiz. Teşekkürler. Şöyle yapalım. Şöyle başkanım. Tamam gel. Şöyle. Ama şöyle yapalım. Şöyle.
Efendim buradayız. Hadi başkanım.
Arkadaşlar kim?
Evet.